Teşrif etti. Teşekkür ediyoruz, müteşekkiriz. Sahipsiz hayvanlarla alakalı başkanlığında toplantımızı gerçekleştirdik. Tekrar ilimize şeref verdi, hoş geldi. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sayın Valim, çok kıymetli Anayasa Komisyonu Başkanımız Yusuf Bey, Vekilimiz Mustafa Bey, Cüneyt Bey, kıymetli Belediye Başkanımız, Jandarmamızın kıymetli komutanı, Emniyetimizin kıymetli müdürü, kıymetli il müdürlerimiz. Bugün çok kıymetli bir toplantı için Tokat'ımızdayız. Biliyorsunuz bu hafta dünyanın en onurlu, en kahraman meclisinin sadece bir milletin değil, dünyanın kaderini değiştiren bir meclisin 105. kuruluş yıl dönümü. Birkaç gün sonra o yıl dönümünü büyük bir gururla kutlayacağız. Bu hafta Milli Egemenlik Haftası. Bizim Kurtuluş Savaşımızın dünyadaki diğer örneklerden en büyük farkı meclisimizin tanımıdır. Çünkü dünyadaki diğer bağımsızlık savaşları önce bir ordu kurmuş, Kurtuluş Savaşı yapmış, sonra meclisi kurmuştur. Ancak biz daha savaşmadan, daha biz mücadelemize başlamadan önce meclisi kurmuşuz, sonra ordumuzu ve diğer adımlarımızı atmışız. Bu çok büyük bir vizyon. Bu vizyonun sonucunda Cumhuriyetimizin kurması da bu vizyonun nihai adımı olarak değerlendirilebilir. Tabii Gazi Meclisimizin çatısı altında görev yapmış birisi olarak söylüyorum ki bu meclis dün de kahramandı, bugün de kahraman. 105 yıl önce de kahramandı, bugün de kahraman. Biliyorsunuz bizden sonraki nesillere bir ülke bırakmak istiyorsak önce meclisi bırakmayı görebilmek durumundayız. Meclisimiz varsa milli irade vardır. Milli irade varsa devletin milletin bekası daimi olur diye düşünüyoruz. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere ilk günden bugüne kadar görev yapan, emek veren tüm vekillerimizi, başkanlarımızı büyük bir minnetle yad ediyoruz. Hepsini şükranla anıyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün Tokat'tayız. Tokat, Anadolu'nun tüm medeniyetlerinin hikayesini mahallesinde barındıran çok özel bir şehir. Tokat, antik çağda da, Roma'da da, Bizans'ta da olduğu gibi Selçuklu'da da, İlhanlı'da da, Osmanlı'da da var olan ama daha ötesi Çanakkale Şehitliği'nde de, Kurtuluş Savaşı'nda da hep var olan çok özel bir kent. Tokat yazması 600 yıl bir zanaat. Tokatlı'nın hatırasını, alın terini, şehrin tüm duygularını yansıtan özel bir imza. O yüzden bu özel şehirde olmaktan büyük bir onur duyuyorum.
Değerli arkadaşlar, bugün şehrimizde çok özel toplantı gerçekleştirdik. Biz bu şehirlere çok yoğun toplantılar, ziyaretler yapıyoruz. Şu an 4 bakan yardımcımızın hepsi farklı illerde benzer çalışmalar yapıyor. Kavga için, huzursuzluk için, sokağa davet için, polemik için değil, çalışmak için, üretmek için, varsa problem çözmek için buradayız. Bakınız, Tokat Valiliğimizin binası başladı. İnşallah bir yıl içerisinde büyük bir mimari örneklikle beraber bitecek. Yine aynı şekilde Reşadiye, Turhal, Erbaa, Almus, Bahçeçiftlik gibi birçok hükümet binamızın da başladığını söylemek isterim. Çok kıymetli adımlar atılıyor, çok kıymetli işler yapılıyor. Bunları da zaman zaman ilgililerle bir araya geldiğinde değerlendiriyoruz. Bugünkü toplantımızın da özel bir anlamı var. Bugün biliyorsunuz Türkiye'mizde zaman zaman hepimizi üzen, endişelendiren bir sokak hayvanları meselemiz var. Bu yüzden toplantımızı yapmayı, Tokat'ın kendi merkezinde yapmayı bir görev bildik. Her yeni süreç yeni sorunlar doğuruyor. Her yeni yüzyıl yeni sorunlar ortaya çıkarıyor. Örneğin geçen yüzyılda siber suçlar bir sorunumuz yoktu. Ama bugün var. Geçen yüzyılda sentetik uyuşturucu bir sorunumuz yoktu. Ama bugün var. Eski yıllarda bu memlekette sahipsiz hayvanlar diye bir sorunumuz yoktu. Herkesin evinin önünde bir hayvanı vardı ve onun tüm sorumluluklarını üstlenirdi. Ama bugün sahipsiz hayvanlar diye bir meselemiz var. Daha biliyorsunuz Kayseri'de birkaç gün önce 72 yaşında bir amcamız hayatını kaybetti. Bundan bir hafta önce Şanlıurfa'da bir kızımız, üniversite öğrencimiz hayatını kaybetti. Hiçbir sorunumuz diğerinden önce veya sonra değildir. Daha önemli veya az önemli değildir. Tüm sorunlar önemlidir. Tüm sorunlar aynı hassasiyetle değerlendirilmesi gerekir. Hiçbir sorunumuzu bir diğerinden sonraya veya önceye bırakacak veya alacak değiliz.